Korkuyor.
Bir, iki, üç.
2, 3, patla.
Tamam.
Herkese selam.
Sen, sen, sen söyle.
Ne yapıyorsunuz?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz Ayliz?
Babanızla?
Mısır patlatacağız. Ayliz dedi ki, dur seni biraz yaklaştırayım.
Evet. Ayliz babasıyla mısır patlatmak istedi arkadaşlar.
Bir dakika. Evet. Ayliz dedi ki baba mısır patlatalım. Ben Ayliz'le beraber ilk defa mısır patlatacağım değil mi Ayliz?
Evet. Evet, ilk defa babası mısır patlatıyor.
Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz Ayliz anlat bakalım. Annesi buna yağ atmıyor muyuz?
Evet. <laughs>
Ayliz buna yağ koymamız lazım biraz.
Ama ocağın üstüne koysana. Ocağı yak.
Dur bir dakika bir dakika.
<laughs> Anneciğim.
Ayliz'cim önce yağ dökeyim ben. Dökeyim mi ben yağsını?
Yapacak.
Tamam yağsını biraz döküyorum arkadaşlar.
Tamam.
Dur daha dökmedim bile.
Daha dur dökmedi.
Tamam.
Az dök Ümit. Bu tencere küçük ya. Tamam tamam.
Tamam. Arkadaşlar yağımızı döktük.
Tamam. Ocağımızı yakıyoruz.
Yaktık.
Mısırımızı şu an.
Ocağı yaksın ondan sonra.
Şimdi Ayliz bir dakika.
Ocağı bir yak.
Bir dakika hangisini yakacağız? Bu büyük olanı mı?
Şunu evet kısarsın altını.
Ayliz dur bunu koyayım aşkım böyle.
Evet yak bakalım.
Ama elim yana
Arkadaşlar ocağımızı da yaktık.
Acaba elim yana mı?
Ayliz seni biraz yanaştıracağım. Yok o iyi ya yerinde.
Baba ben elim yana.
Tamam.
Elim yana.
Tuz veriyorum size.
Yok oraya dikkat. Yok yok bu soğuk soğuk sıcak.
Tuz, tuz. Tuz at.
Evet tuz nereye tuz?
Yağ. Altını altını kıs istersen biraz.
Ya Ayliz tuz at. Tamam biraz kısayım Ayliz.
Ümit içinde kaşık var bir tane.
Kimi?
Aa benim kuşum.
Evet.
Tamam. Ayliz tuz atar mısın aşkım içine?
Kuşu göremedim.
Arkadaşlar Ayliz şimdi tuz atacak.
Evet. Hayır tuzu dök bakalım.
Evet arkadaşlar Ayliz tuz dökecek. Yardımcı olayım mı sana? Dur ben alayım sana biraz oradan. Ayliz arkadaşlar.
Ben dökeyim.
Hadi dökün.
Al bakalım. Ayliz döküyor arkadaşlar.
Dök anneciğim.
Tuzumuzu döktük.
Evet. Bir tane kaşık vereyim ben size istersen.
Şimdi buraya.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Ayliz mısırı dökecek.
Ümit o tencereye göre bir mısır koyun ama yani.
Hadi bakalım.
Çok mısır koymayın.
Hepsini bitireceğiz miyiz?
Hepsini dökecek miyiz?
Hayır hepsini değil aşkım. O tencereye kadar ya. O tencere küçük ya.
Tamam.
Tamam tamam.
Biraz biraz.
Altı komple kaplayabilir Ayliz.
Tamam tamam tamam.
Bakayım bir ne kadar koydunuz?
Bakın.
Bakalım. Oo biraz çok oldu sanki.
Yok be. Ne olacak şimdi?
Yani o tencereye biraz çok oldu.
Açayım mı altını?
Aç aç birazcık aç.
He ben çok yaptım.
Ayliz. Ayliz altını açıyorum.
Evet.
Aç.
Kıvır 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 kıvır.
Kırı kırı kırı.
Kavrul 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 kavrul.
Kapağını kapatmayacak mıyız?
Kırı kırı kırı.
Hayır.
Ayliz kapağını kapatmıyormuşuz.
Evet Ayliz karıştıracak şimdi onu biraz.
Ayliz şimdi karıştıracak arkadaşlar.
Evet karıştır anneciğim.
Ama.
Hadi karıştır.
Karıştır bakalım.
Karıştır mısırımızı.
Patlamış mısır. Lay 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 lay. Patlamış mısır.
Hoş mu? Ayliz'in en sevdiği.
Ben de karıştırabilir miyim? Tamam ben de karıştıracağım. Ayliz. Tamam. Biraz da sen karıştır. Elin yanmasın.
Şuraya da değdirme sakın elini.
Tamam
Tamam.
Evet.
değilim ben.
Biliyor zaten o.
Yo oraya değdirmiyor. Evet.
O biliyor zaten.
Sıra bende.
Allah.
Allah!
Allah.
Ya baba. Babasına mısır patlatmayı öğretiyor Ayliz. Babası bilmiyordu.
Evet. Ayliz çünkü mısırı çok seviyor arkadaşlar.
Değil mi Ayliz?
Yağlandı iyice.
İyice ya. Ben de karıştırabilir miyim?
Yağlandı mı?
Biraz karıştırayım.
Belki ama buraya bakın.
Bakalım yaptığınız mısır benim yaptığım kadar güzel olacak mı Ayliz?
Yok yok güzel. Güzel yağlandı vallahi. Oo, biz var ya seninkinden güzel yaptık değil mi? Tut bakalım bunu.
Olur mu sence?
Bir dakika bekle.
Şimdi ben Sıcak.
Bak babam biliyor. Ayliz babam biliyor.
Evet.
Bilmiyorum deyip bizi kandırmış bu.
Ya patlarsa üstümüze?
Patlarsa kapağını kapatacaksın. Nasıl korkuyor ya.
Kapan kapan kapan.
Ayliz baban çok korkuyor ama şu an patlayacak diye biliyor musun?
Ben
Henüz patlamadı arkadaşlar. İlk patlayanı göreceksiniz şimdi.
Evet. E, patlamayı bekliyoruz.
Bak bak.
Daha hayır.
Dur aşkım patlasın.
Kapağı şimdi değil aşkım. Patlayınca kapatacağım.
Ayliz bence bir tane patlasın ondan sonra kapat.
Neyse hadi kapat.
Baban korkar. Sence?
Kapat kapat. Böyle kapalı mı kalsın?
Keşke üstüne. Yani kapalı kalacak da üstüne keşke bir...
Biraz açık bırakalım.
Baba.
Hayır peçete koysaydık keşke buhar olmazdı o zaman. Değil mi Ayliz?
Bir şey olmaz ya.
Bir, iki, üç.
İki, üç, patla! Patlamadı. Şimdi patlayacak galiba.
Bir.
İki, üç, dört.
Bir, iki, üç.
Patlamadı ya.
Ha, Ayz geliyor. Bir.
Ay yüzüne gelmesin.
Ayz bunu bana ver istersen. Patlarsa bırakırsın sen.
Ayliz baban çok korkuyor.
Aa! Aa! Komşular.
Komşular.
Bir, iki, üç.
Üç.
Hadi ya. Niye patlamadı?
Birazcık beklemeyiz ya.
Arkadaşlar bu mısır neden patlamıyor?
Ayliz'le yaptığımız mısır patlamıyor arkadaşlar.
Komşular.
Komşular.
Komşular, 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 komşular.
Yardıma gelin komşular.
Ayz patladı bir tane.
Hani? Hani be? Ayliz çekil.
Ay.
Ay evet gördüm.
Evet.
Nerede kız?
Ay komşular komşular.
Orada orada köşede.
Komşular.
Gelin komşular.
Küçücük patladı.
Aa geliyor.
Ah, ay. Çek annesi patlıyor. Ay elini dur orada bir dakika bir dakika annen çeksin onları.
Çekiyorum. Çekiyorum. Ayliz sen kapat kapat.
Elini fazla ay. Ay dur patlasın.
Aşkım. Aşkım kapat.
Baba ay kapatma. Ben hızlanınca kapat.
O normalde çok hızlı.
Geldi.
Ayliz açma anneciğim yüzüne gelir.
Ay dur açma aşkım patlıyor.
Sıcak. Şimdi çok patlayacak çünkü.
Aa, ben, ben böyle yapayım baba.
Korkma gitme ileriye gitme düşersin.
Ay patlıyor.
Seni yaramaz.
Baba aç, aç, aç.
Patlamış mısır.
Baba aç, aç.
Patlamış mısır. Hayır açarsak dışarıya çıkar.
Hayır anneciğim. Niye açtın?
Baba bir tane çık.
Duruyorum. Tamam bir tane senin için çıkayım. Of of of.
Tamam.
Aa! Ay, bak bak oraya patladı.
Aha oraya patladı arkadaşlar. Aylin'ciğim. Ama bakın mısırlar dışarı çıkıyor.
Ya bir tane çıktı be.
Hayır ya yapmayın. Aa bak sıcacık kız çok sıcak.
Abartma sen de.
Ay dikkat et.
Hayır hayır çok sıcak o.
Üfle. <laughs> Yedi ya bakar mısınız bakayım. Ümit'ciğim ağzını bir kapatır mısın tam?
Sormuş bir kere.
Hayır hava alsın.
Tam kapat.
Hayır.
Tam kapat.
Hayır.
Bilmiyor mısır patlatmayı bilmiyor. Bunun üstüne peçete koyman gerekiyordu.
Koymayacağım.
Ya işte.
Ben koyayım.
Evet arkadaşlar mısırımız patlıyor. Babası kovaları getirdi.
Arkadaşlar bir yandan, arkadaşlar bir yandan.
Popcorn.
Popcorn.
Saplamsılı.
Daha ne kadar patlayacak bu?
Popcorn mısırlarımız. Popcorn ne demek Ayliz?
Patlamış mısır? Popcorn.
Aha bak nasıl gösteriyor. Neymiş? Ay seni yerim ya.
Kanka.
Mısır aşığı.
Arkadaşlar bu bitmek üzere.
Evet biraz daha patlıyor.
Birazdan servisi
Arkadaşlar bakın
Siz çok koydunuz ama
göstereceğiz size.
baba
mısır.
Evet çok mu koyduk?
popcorn yapıyor.
Evet.
Kapatayım mı?
Hayır hayır patlıyor daha var. Bekleyin. Durunca bitmiştir arkadaşlar. Ice peçeteyi ver babana onun içindeki suyunu silsin bir kere.
Ben
Silebilir misin Ümit?
Üstüne koy Ayliz dur.
Hayır. Ha, tamam o da olur.
Bir, iki, üç.
Aa, çok mantıklı Ayliz. Babam bu işi çözdü.
Hı hı.
Bundan sonra mısırlar kimden?
Tamam mı? Ayrıca elin yanıyor.
Aa sakın.
Hayır.
Çok sıcak.
ya yanmadım.
Kapatıyorum durdu çünkü.
Evet sakın.
Evet arkadaşlar patlamış mısırlarımız patladı.
Evet çok sıcak ama ya.
Şimdi nasıl bunun içine alacağız? Dökelim mi direkt?
Dökersen yere düşebilir.
Bekleyelim mi soğumasını biraz?
Aç kapağını. Ben sana buradan kepçe vereyim istersen bir şeyle koy.
Çekiyor mu şu an?
Evet evet. Aa onunla da koyabilirsin Ümit.
Hı?
Onunla koyabilirsin.
Onu olmaz.
Kepçe mi vereyim ne vereyim? Ke şöyle bir şey versen.
Direkt tutup döksek?
Dökebilir misin ama yerlere dökülür.
Bana.
Anam
Hadi aç.
Aman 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 aman.
anam.
Ayliz of Ayliz.
Ümit'ciğim. <laughs> Çok komik şey.
Duman çıktı kız. Ayliz dur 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 Ayliz sakın dokunma.
Ayliz hadi nasıl koyacaksınız?
Çok sıcak. Bakayım.
Nasıl koyacaksınız? Öbür taraf çok ısınmış.
Baba ben sana böyle
Dur hayır sen bunu elleyemezsin şimdi.
Yanda altındakiler yanık kokuyor.
Ay Ayliz hemen almamız lazım.
Çok durdukça yanıyor. Babası. İleri çekil aşkım.
Aşağı Kemalle.
Yere dök dökülürse bir şey olmaz ya tezgahın üstü.
Şu ay şunu birleştirsene ikisini.
Yapamıyor.
Dur elleme.
Ayrıca sen elleme anneciğim.
Aşkım bir dakika bir tane. Heh.
Babişin yapıyor.
böyle yapayım mı?
Yapabilirsin.
Arkadaşlar popcornlarımız kovasına doğru Aa, alttakiler biraz yanmış ama.
Doluyor. E, dur, dur diye biraz bekledik ya.
Ay buna sakın dokunmuyorsun. Bu çok sıcak aşkım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şöyle yerlere
Ayliz babasına mısır patlatmayı öğretti.
Gördüğün ay tamam onu yapma. Göster bakalım popcornlarını.
Al bakayım şimdi göster bakalım arkadaşlarına.
Ayliz'le beraber patlattığımız popcornlar.
Korna.
Ay yere döküldü. Bak.
Babası, babası çok heyecanlandı.
Yere döküldü.
<laughs> Ömründe ilk defa.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Canım bana.
Evet aşkım.
Evet arkadaşlar.
Şöyle benden nasıl ineceğim?
Biz şimdi patlamış mısırlarımızı yiyeceğiz. Abone olmayı
Siz de, siz de babanızla, annenizle bu mısırı patlatabilirsiniz.
patlatabilirsiniz.
Çok kolay.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Like atmayı, bildirim.
Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.